Çöldeki Su. Bir zamanlar Sahra Çölü yakınlarında değirmencilikle uğraşan bir bedevi ailesi yaşıyormuş. Yavuz isminde bir çocukları olmuş. Yavuz büyüyünce ailesine işlerinde yardım etmeye başlamış. Bazen değirmende öğüttüğü buğday unlarını satmak için civardaki şehir ve kasabalara gidiyormuş. Günlerden bir gün Yavuz bir grup tüccarla seyahate çıkmış. Tüm tüccarlar yüklerini devlerine yüklemişler. En önde bir eşek ve arkasında kılavuz ilerliyorlarmış. Kervan ağır ağır yol alıyor, yolculuk gittikçe zorlaşıyormuş. Kervanın menzile ulaşması için Sahra çölünü geçmesi gerekiyormuş. Sıcak havayla beraber gelen toz bulutu kervanın işini hayli güçleştirmiş. Kervanbaşı yolu kaybetmemek ve biraz dinlenmek için tüccarlara bir teklifte bulunmuş. Arkadaşlar, akşama kadar burada dinlenelim. Yola akşam olunca devam ederiz. O zaman hava oldukça serin olur, demiş. Tüccarlar bu fikri onaylamışlar. Develerini kenara çekip hayvanlarına su ve saman verdikten sonra dinlenmeye başlamışlar. Akşam kervanbaşı, "Hadi arkadaşlar hazırlanın. Şehir çok uzakta değil. Sabaha kadar orada oluruz," demiş. Hepsi hazırlanıp yola koyulmuşlar. Develer birbiri ardına dizilerek uzun bir kuyruk oluşturmuşlar. Yolcular develerin üzerindeki yükü azaltmak için şehre varınca taze su bulma umuduyla su kaplarını boşaltmışlar. Daha fazla çölde kalmayacaklarını umuyorlarmış.
Kervan yola koyulmuş. Birbirini yakın mesafede takip ediyorlarmış. Kervanbaşı kervanı şehre doğru götürüyormuş. Doğru yolda ilerleyip ilerlemediklerini bile fark etmeden gece boyu karanlıkta yola devam etmişler. Şafak olunca yolu kaybettiklerini fark etmişler. Umutsuzca ayrıldıkları noktaya dönmeye karar vermişler. Ayrıldıkları noktayı aramaya çalışırken sıcak bastırıyormuş. Umutsuzluk üzerlerine çöküyormuş. Nihayet oraya tekrar dönmeyi başarmışlar. Yola çıkmadan önce tüm sularını döken kervan susuzluktan kırılıyormuş. Herkes bir yudum su arar olmuş. Deyim yerindeyse hepsi susuzluktan ölüyorlarmış. Kervan toplanmış. Kara kara nasıl su buluruz diye düşünürken Yavuz çölde su aramaya karar vermiş. O kadar kararlıymış ki su bulmak için kuyu kazmak istiyormuş. Fakat ne kadar su aramışsa da başarısız olmuş. Yine de suyu bulma ümidini yitirmeyerek su bulabileceği uygun bir nokta aramaya devam etmiş. Nihayet biraz ilerleyince birkaç tane kaktüs ağacına rastlamış. Bu noktayı kazmayı uygun bulmuş. Çünkü kaktüs yeraltı suyu olmadan yetişmezmiş. Kervandan bir arkadaşına seslenerek, "Arkadaş, bana yardım eder misin? Şurayı kazalım. Burada su bulabiliriz," demiş. Yavuz ve arkadaşı o noktayı kazmaya başlamışlar. Derince bir kuyu kazdıktan sonra kürekleri taşa çarpmış. Kazmayı bırakmışlar ve "Burada bir kaya var!" diye bağırmışlar. Arkadaşlarının sesini duyan kervan yolcuları hepsi koşarak o noktaya gelmişler. Ama hiçbiri kuyuya inmeye cesaret edememiş. Yavuz kuyuya inmiş. Kayaya yaklaşıp dikkatlice dinlemiş. Aniden gözleri parıldamış. Kayanın arkasından akan suyun sesini duyabiliyormuş.
Kuyudan çıkmış ve bir şey yapmazsak susuzluktan öleceğiz. Kayanın altından akan suyun sesini duydum. Ne pahasına olursa olsun kayayı kırmaya çalışalım. Eminim ki suyu bulacağız. İradeli ve cesur olmalıyız. Bunu başarabiliriz, demiş. Fakat kervandakiler çalışamayacak kadar yorgun ve susuzlarmış. Yavuz kimsenin kuyuyu kazmak için cesaret edemediğini görünce hayal kırıklığına uğramış. Aniden bir tane genç küreği kapmış ve kuyuya inmiş. Genç adamı gören Yavuz umutlanmış. Genç adam kayaya tüm gücüyle vurmaya başlamış ve kayayı kırmayı başarmış. Oradan soğuk sular fışkırmaya başlamış. Bunu gören insanlar suya koşmuş ve sevinçle dans etmeye başlamış. Sudan kana kana içmişler ve develerine de su vermişler. Hepsi Yavuz'a ve o genç adama teşekkür ederek yolculuklarına devam etmişler. Ve kısa bir süre sonra şehre ulaşmışlar. Böylece Yavuz'un kararlılığı ve cesareti beraberindekilerin hayatını kurtarmış. Ve dahası, bu su kaynağı diğer yolcuların dinlenip su içebileceği bir yer olmuş. Ve Yavuz'un iradesi ve cesareti başarının anahtarını getirmiş. Evet arkadaşlar, masalımızı beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.